Bak bak yine alacağım şimdi, seyret abi. Arkadaşlar böyle jerk, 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 jerk aksiyon veriyoruz. Yavaş yavaş. Her çekişimizde yemimiz çok güzel titriyor, aldım be. Merhaba arkadaşlar, yine efsane Ceyhun abiyle beraber çok keyifli bir kıyıdan LRF avı gerçekleştik. Çok istiyordunuz benden, sürekli yorumlarda yazıyorsunuz abi kıyı avı yap, abi kıyı avı yap diye. Sıkılana kadar kıyı avı yapacağız inşallah bundan sonra. Çok güzel balıklar yakaladık değil mi?
Çok güzeldi. Bir tane sürpriz balık var.
Keyif aldık, sürpriz de balık var.
Evet.
O zaman size keyifli seyirler. Ah be, çekimde değilmişim ya. Arkadaşlar ilk balığımızı aldık. Günün ilk trali. Tabi başkaları almıştı. Benim için ilk balık. Maşallah diyelim. Kovamız şurada. Hop aldım be. Ben sana dedim bugün daha seri yiyecek diye abi.
Abi
Eyvallah. Hoppa. Küçük bir tral daha arkadaşlar. Maşallah diyelim. 2'de 2 yaptık hava aydınlandıktan sonra. Allah, ayaklarım sırılsıklam oldu ha.
yakında alıyor abi.
Aynen, ben de alıyorum şimdi, seyredin. Beni mi çektin? Yo. Hop aldım. Düz çekişte vurdu biliyor musun? At çek, at çek. Güzel boyu seninkinin. Benimki biraz ince. Hoppa, maşallah maşallah. Abi düz çekime bile vuruyor. O kadar çok ki. Arkadaşlar çok güzel bir tral daha. Daha hava bile tam aydınlanmadı. Ama 3 atış 3 balık maşallah diyelim. Yemimiz Psycho Spread 14 gram Turkish Zebra Mix.
Abi yakında yiyor.
Savaş abi aldı bir tane daha. Tebrikler abi. Harikasın.
Sağ olsun.
Maşallah.
Zebra Glow Psycho Split.
Aldım abi. Aldım. Sen bari kaçma. Sen bari kaçma. Abi vibrasyon ya. Yemin ederim balık varken şunu atsaydım sabah var ya. Yok yok, aksiyon veriyordum. Ceyhun abi. Vibrasyonu Ceyhun abiden aldım. Bayağı da açıktan aldın ha.
Vallahi herif kayaya götürüyor beni.
Ya evet, çok namussuzlar. Oo, Yelederma mı? Evet evet evet, güzel bir yalandırma. Antalyalıların deyimiyle Yelederma.
Vay.
Trachinatus ovatus.
İlk kez tuttuk. <laughs>
Maşallah abi. Sahil güvenlik geliyor, yardır yardır. Hop aldım be. Yine vibrasyon. Bu nasıl bir kafa atıyor ya? Hayvana bak. Tral, tral, tral. En kral balık şu tral. Arkadaşlar güne bereketsiz başladım. Herkes aldı, ben seyrettim müzikle. Ama vibrasyona döner dönmez işler değişti. Maşallah diyelim. Ceyhun abi el salla. Rastgele. Evet arkadaşlar, Savaş abi bir tane daha aldı. Ben pil değiştirmeye gelmiştim yukarı.
Yine yakın mesafe.
Oy oy oy, ne güzel geziyor be. Güzel boy. Evet arkadaşlar bakın, mırmır balığı jike gelir mi demeyin. Çupra bile geliyor arkadaşlar jike.
Evet. Ben de ilk kez şahit oluyorum.
Harika be. Ben çok şahit oldum. Hatta İzmir'de kova dolduruyorlar.
Öyle mi? Vallahi. <laughs>
Bundan çok daha iri mırmırlardan. Salıyor mu abi?
Ha, şimdi salıyorum.
Ufak zaten balık, hemen salalım.
Efsane Ceyhun abi arkadaşlar. Bu adam hep böyle.
Kendi
Nomura Umi.
Nomura 7 gram.
Kendi
No, Nomura.
Nomura, Nomura. Hadi at ileri gitsin.
Hadi bakalım. Hadi git. Hop.
Abi dipte mi zıplatıyordun yoksa yukarıda mı vurdu?
Orta suda vurdu. Orta suda vurdu.
Vay be. Mırmır canavar balık arkadaşlar.
Yani tral yakalamaya çalışırken.
Hadi rast gelsin.
<laughs> Teşekkürler.
Video sonuna koyacağım arkadaşlar kanal etiketini Ceyhun abimizin.
Adam yakalandığını en son anladı. <laughs>
Oy oy oy, Savaş abi balık da aldı. Dünün en az balık tutan adamı bugün şov yapıyor.
Aldı aldı. Aldı aldı aldı.
Ceyhun abi de aldı. Ben de o zaman kendi oltama bakıyorum. Kaçırdın mı? Aa, yedek pil al kendine abi ya. Yok mu yedek pilin?
Yok 8'lerin dalga.
Hayır, ben de 7 ile aynı. Aha aldım. Kaçırdım.
Geldi balıklar ha.
Var bende yedek pil. Harca. Korkma yani. Oh aldım.
Helal.
Karides vardı önümde, ona bakıyordum. Dev gibi bir mavi karides var önümde. Tam ona bakarken aldım ya. Yine vibrasyon arkadaşlar. Bugün jiki bıraktım. Bugün vibration günü.
Getireceksin.
Oy oy oy, titrasyon yemlerle resmen sabahtan beri vibrasyon atsaymışım bayağı balık alırmışım. Onu gördüm şu an. Maşallah maşallah. Yaradana kurban.
Nereye geldi? Yine yakında aldı abi.
Savaş abi yine aldı arkadaşlar. Ben de onu çekerken alacağım şimdi. Oltamdaki yeme çok güveniyorum ve aldım. Aldım.
Abi adam inatla kayaya gidiyor.
Savaş abinin balığını çekimledik. Şimdi de benim oltamın ucundakine dönüyoruz. He?
Habire balık vuruyor.
Geldi geldi beyler, balık başladı. Tamam sen bilirsin. Çok güzel bir balık daha arkadaşlar, harika. Yine vibrasyon 8,5 gram. Oho. Ben huzuru vibrasyonda buldum ya. Abi bazen basiretin tutulur ya.
Aynen. Benim dün olduğu gibi ne attıysam olmadı.
Abi 10 tane jig değiştirdim sen balık alırken ya.
Vallahi ben de dün abi ne attıysam olmadı.
Bak bak yine alacağım şimdi, seyret abi. Arkadaşlar böyle jerk, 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 jerk aksiyon veriyoruz.
Yavaş yavaş. Her çekişimizde yemimiz çok güzel titriyor, aldım be. Çok kıyıda balık.
Evet çok yakın.
Aynen öyle. Bak senin önüne gitti balık. Resmen vibrasyon beni rezil rüsva olmaktan kurtardı. Evet. Vibrasyonda buldum huzuru. Yemimiz bu. Maşallah. Savage Gear 3D Vibe Blade diye yazıyor. Hemen şu köşeye yazdım. Buradan okuyabilirsiniz arkadaşlar.
Abi iyi ki şu yurt dışı gezilerini bu dönemde değil de o zaman yapmışsınız valla.
Aynen. İptal olacak muhtemelen. Yazın var bir sürü. Aldım arkadaşlar. Aldım. Tabii olaylar çıkmadan uzak doğuyu görmüş oldum.
Abi güzel.
Geliyor, geliyor. Vibrasyona geçtikten sonra arkadaşlar 20 dakika içinde kaç vuruşu aldım? 8 vuruş falan aldım. 6'sı içeride, ikisi kaçtı. Maşallah Savaş abi geçeceğim neredeyse ya. Sen kaçlıydın abi?
Ben 81'liyim.
Oo! Hiç göstermiyorsun ha. Yemin ederim yaşıt gibi duruyoruz.
He?
Yaşıt gibi duruyoruz ha. Hiç göstermiyorsun.
Yok canım. Hanım bana iyi bakıyor. <laughs> Ben makine.
Yok sıkıntı yok ya. Hayır hayır. Hiç sıkıntı yok. Sen at, çalış.
Şeyi de görmüş oldum. Sarımı alıyorum. <laughs>
Sabah ben aldım üst sarımda. Hop aldım be.
Helal.
Hop. Aynen. Hadi bir tane büyük gelsin artık ya.
Güzel bir sefer abi.
Evet bunun boyu fena değil. Paket yaptı. Evet bunun boyu güzel.
Güzel abi.
Ekrem abi. Tralciler, tralciler. Vibrasyon abi 8,5 gram. Maşallah arkadaşlar şu balığın güzelliğine bak. Harika. Arkadaşlar avımızı sonlandırdık. Şimdi Savaş abinin şu Pandora'nın kutusunu açıyoruz bakalım neler tutmuş.
Pandora. <laughs> Açıyoruz.
Sayarak şöyle koyalım.
Koyalım. Bir.
Şöyle yakına koy abi, ben güzel bir çekim yapayım öyle.
Yakın ama.
Aynen. Trallerin güzelliğine bakın arkadaşlar.
Savaş abi ilk jikle balını benim teknemde yakaladın değil mi?
Aynen öyle. Jiki sevdiren sevdiren adamsın.
İlk takımını da ben yaptım galiba. Öyle hatırlıyorum.
Aynen öyle.
Aynen.
Aynen öyle. Hala da kullanıyorum.
Aa, şiir gibi bir LRF takımı yapmıştım sana.
Evet, aynen.
Tamam. 5 oldu, 6 oldu. Boylar da güzel ha seninkilerin. İstavriti düşürdün değil mi?
Düştü ya, sorma.
Tamam koy sen rastgele koy ya. Şimdi dizmeye gerek yok.
Tamam. Oh.
Oo, boya bakın arkadaşlar. Ay maşallah. Süper.
Bu çılgın ilk kez tuttuk bu arkadaşı.
Bugün evet Yelederma Trachinatus ovatus. Bu da Carangidae ailesinden. Bu da akraba şeyle, tralle ve istavritle. Bugün Savaş abi en fazla balık tutan adamdı. Balık yaparken de aldı. Yapmazken de aldı.
<laughs> Vallahi şansa.
Daha var mı ya?
Var var. <laughs>
<laughs> Ay yavrum ay. Ay yavrum ay. Benim kovada şu kadar arkadaşlar. 9-10 tane balığım var. Kaç tane kaldı içeride?
Bir tane daha var abi.
Aynen. Sayalım şimdi. Dün iki taneyle en az balık sendeydi.
Aynen abi. Bugün niyet
Anam daha da çıkıyor ha.
bitti abi. <laughs>
Sayıyoruz. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17. Allah bereket versin abi.
Aynen öyle.
Tebrikler, harika olmuş.
Kısmetimiz çıktı. Sağ olasın.
Bakalım kaç tane var bende de. Şöyle döküyoruz. Ben de herhalde ikinci en çok alanda bendim ama ben sonradan açıldım. 2, 4, 6, 8, 10 tane de bende varmış. Maşallah. Daim olsun abi. Rast gelsin.
Amin abi.
Var mı böyle kıyıdan LRF'ye özenen arkadaşlarımıza bir mesajın?
Sağ olasın. Valla iş yapan malzemeleri doğru tercih edin. Boşu boşuna benim ilk yaptığım zamandaki gibi fazladan saçma sapan malzemeler almayın.
Aynen. Ve takım kombini çok önemli değil mi?
Doğru şeyleri doğru zaman. Kesinlikle öyle.
Yoksa millet balık tutar, sen seyredersin.
Kesinlikle. İşi uzmanına danışmak lazım.
Arkadaşlar balıklarımıza bakın. Oy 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 oy. Arkadaşlar biliyorsunuz Ceyhun abinin de bir YouTube kanalı var. Efsane Ceyhun abi diye.
Evet, evet.
Kendisi ağırlıklı olarak kıyı avları yapıyor. Ama tekne avlarında da çok becerikli ve nasipli. Lütfen arkadaşlar abone olun. Kaç abonem vardı abi?
2000'i geçtik artık.
2000'i geçtik. Bir 3000 5000 yapalım arkadaşlar. Şuradan Ceyhun abinin kanalına. Buradan da benim kanalıma abone olabilirsiniz. Arkadaşlar daha çok kişiye göstermek için bu videoları like atmayı unutmayın. Oltanızdan trofeler eksik olmasın. Bir de Instagram'dan balık günlüklerini de takip etmeyi unutmayın. Rast gelsin.
Rastgele.